Grafik Analiz kanalından herkese merhaba sevgili dostlar. Yeni videomuzda Borusan'la ilgili bir teknik analiz çalışması gerçekleştireceğim. Borusan'la ilgili son yaptığımız çalışmaya gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı öncelikle çok teşekkür ederim. Yeni videomuzda da güncel olarak fiyatın hangi seviyelere geldiğini, bundan sonraki günlerde hangi bölgelerin kritik olduğunu, dikkat edilmesi gerektiğini, fiyatın kalıpsal olarak neler yapabileceğini inceleyeceğiz dostlar. Teknik analiz seven dostlarımız için gene çok kapsamlı bilgilerin içerisinde yer aldığı bir video olacağını düşünüyorum. Videonun başından sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi, şayet videonun sonunda da bir beğenirseniz videomuza beğen tuşuna basmayı ihmal etmeyin dostlar. Herkese iyi seyirler diliyorum. Analizime haftalık olarak öncelikle benim klasikleşen yöntemlerimden olan haftalık mum analizini yaparak başlayacağım arkadaşlar. Ardından önceki videomuzda da değindiğimiz hareketli ortalamalar, boyun çizgisi ve diğer değineceğim birçok nokta var. Onların incelemesine geçeceğiz ama öncelikle minik böyle birkaç teknik analiz tüyosunu da sizlere vermek istiyorum arkadaşlar. Dikkat ederseniz şu an ekranımızda hiçbir indikatör vesaire yok. Sadece hacimsel olarak haftalık verilerimizi ve mumlarımızı analiz edeceğiz. Şimdi son mumumuza baktığımızda fiyat yukarıya doğru gitmek istemiş. Burada ne olmuş? Fiyat yukarıya yükselmiş fakat satıcılar devreye girmiş ve aşağıya doğru ters bir pin bar şeklinde mumla haftayı kapattığımızı gözlemliyoruz. Daha önce burada benzer bir mum var, ardından düşüşün devam ettiğini gözlemliyoruz. Tersi stratejiden bir örnek veriyorum. Pozitif bir pin bardan dikkat edersek burada alıcılar devreye giriyor. Ardından kararsızlık ve yukarıya doğru gelen bir hareketin olduğuna şahit oluyoruz. Peki daha önceki hareketlere bakalım. Burada da bir pin bar var dostlar. Ardından gelen bir yükseliş rallisi. Burada bir pin bar var dikkat edersek ardından gelen bir yükselişin olduğuna şahit oluyoruz arkadaşlar. Buradaki pin bar sonrasında tabii ki yorumumuz ters olduğu için haftalık olarak satıcıların hala aktif olduğunu değerlendirebiliriz. Önümüzdeki haftaki mum verisi de bizim için kritik olacak arkadaşlar. Bu sebeple mumlara bakaraktan kontrollü olmamız gerektiğini vurgulayabiliriz. Gelelim günlük periyotta neler olmuş, neler olabilir? Hemen bunların bir detaylı bir şekilde çalışmasına başlayalım. Günlük periyota geliyorum ve mumlarımıza baktığımızda dostlar son günde bir dojiye benzer mumumuz olduğunu, bundan sonraki mumlarda hareketin önemli olabileceği bir mum olarak değerlendirebiliriz arkadaşlar. Hareketli ortalamalarımızı aktif edeceğim. Şimdi dikkat edersek daha önce değindiğim bu hareketli ortalamalarda sat sinyali üretilmiş durumda. RSI burada 50 seviyesinin altına birlikte geliyoruz. Hem sat sinyali hem de RSI 50 seviyesinin altına geliyoruz. Bunun negatif bir durum olduğunu, izah etmiştim arkadaşlar. Hala buradaki hareketli ortalamalarımızın altında seyrediyoruz. Bir alt bölgemizdeki benim dikkate aldığım EMA 100 seviyesi ise dostlar 660,50 seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Oradaki seviyenin de daha önce boyun bölgesi olabilecek bir bölgede olduğunu, sarı bantla işaretlediğim bölgede olduğunu unutmayalım. Günlük periyotta EMA 9 direncimiz 761,50 seviyesinde, EMA 20 seviyemizin de 794 seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Şu an için bu hareketli ortalamaların altında kalmaya devam ettikçe arkadaşlar fiyat hareketleri satış baskısıyla karşı karşıya kalabilir diyoruz. Bu hareketli ortalamaların üzerine atması, hareketli ortalamaların mavinin kırmızıyı yukarıya doğru kesip bir al sinyali üretmesi, ayrıca burada da RSI'nin 50 seviyesini yukarıya doğru eş zamanlı olarak kesmesi durumunda dostlar ne bekleyebiliriz? Hareketlerimizde en azından yukarıya doğru bir pozitif geri dönüş bekleme ihtimalimiz olabilir. Fakat buradaki verilerimiz bize al sinyali üretmeden arkadaşlar birazcık daha temkinli, kontrollü olmakta fayda var. Böyle basit yöntemlerle de dostlar siz de TradingView üzerinden analizlerinizi gerçekleştirebilirsiniz diyorum. Onun haricinde neler yapalım? 4 saatlik verilere inelim. 4 saatlikte size göstermek istediğim ayrıca bir veri de var dostlar. 4 saatlik grafiğimi aktif ettim. Hareketli ortalamalarımı aktif ediyorum dostlar. Dikkat edersek burada 200 periyotluk ortalamamıza gelen bir fiyat hareketi var. Yukarıda da diğer hareketli ortalamalarımızla 200 periyotluk hareketli ortalamamız arasında fiyat sıkışmış olduğunu gözlemliyorum. Onun haricinde dikkat edersek burada ikili dibe benzeyen bir 4 saatlikte veri olduğunu gözlemliyoruz arkadaşlar. Burada bir boyun ikili dibin alt bölgesi olarak dikkate alınabilecek en dip bölgemiz ise 724.50 bölgesi olduğunu gözlemleyebiliyorum arkadaşlar. Bu seviye önemli olacak önümüzdeki günler için. Onun haricinde ikili dip benzeri olan bir bölgede RSI'mizi kontrol ettiğimizde RSI'da da pozitif uyumsuzluğun olduğunu gözlemliyoruz. Bu gibi durumlar sonrasında arkadaşlar yukarıya doğru tepki yükselişlerinin en azından olabileceği hareketlere şahit olabiliyoruz. Fakat biraz önce ifade etmiş olduğum günlük periyottaki verilerimizi de göz ardı etmemek lazım geldiğini tekrardan hatırlatmak isterim arkadaşlar. Onun haricinde varsayalım ki bu bölgelerden bir tepki geldi. Fibonacci oranlarımızda da biraz sonra bir teknik analiz çalışması gerçekleştireceğim arkadaşlar. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Ama bu bölümden bir tepki gelmesi durumunda arkadaşlar şöyle günlük periyoda geri dönmek istiyorum. Hacimsel verilerime de kontrol ettiğimde burada 849 bölgesinin birazcık da aşağısı olabilir. Yani 840-850 bandı diyelim biz, bir band belirtmemiz gerekirse o bölgenin tepki yükselişlerine şahit olmamız durumunda bir direnç vazifesi görmesi beklenir arkadaşlar. Bunu bir göz ardı etmeyelim. Bir yatay bant olabilir. Eğer tepki yükselişi gelirse, bunun altını çiziyorum dostlar. Buradaki 850 bölgesinin geçilmesi durumunda yukarıdaki son zirvesine doğru satıcılarla daha önce fiyatın arz bölgesiyle karşılaştığı bölgelere doğru hareketlere şahit olabiliriz ki şu bölgede de dikkat edersek birçok fiyata direnç olabilecek bölgeler var. Eğer böyle bir tepki yükselişi olursa tekrardan hareketlerimizi incelemek için güncelleme videosuyla karşınızda olurum tabii ki de arkadaşlar. Onun haricinde neler yapalım? Fibonacci oran çalışması yapalım ve burada biraz önce belirttiğim bir bölge vardı dikkat edersek 824,50. Şöyle bir Fibonacci oranlarımızı da en dip tepe ve tekrardan tepki yükselişinin geldiği bölgeye koyduğumuzda dikkat edersek dostlar buradaki Fibonacci 1618 seviyemizin 744 seviyesinde olduğunu gözlemliyorum. Fibonacci oranlarımızın da biraz önce ifade etmiş olduğum 724.50 seviyesiyle birebir neredeyse eşleşmiş olması sebebiyle bu bölgelerinde önemli bir destek bölgesi olduğunu, bu sebeple de yukarıya doğru atakların gerçekleştiğini düşünebiliriz arkadaşlar. Ve dikkat edersek buradaki bir seviyemizin de buradaki 1618-1.75 bölgesinden gelen yükselişe nasıl da bir direnç olarak vazife gördüğünü gözlemleyebiliriz. Şunu da unutmadan söylemek istiyorum ki logaritmik ölçek açık bir şekilde Fibonacci oranlarımı çalışıyorum bu analizimde. O sebeple dostlar bahsettiğim gibi 724.50 seviyesi önümüzdeki günlerde önemli bir bölge olarak karşımıza çıkabilir. Aşağısına gitmesi durumunda birazcık daha böyle stop patlatma operasyonlarına şahit olabiliriz gibi duruyor. Fakat 4 saatlik veride de böyle ikili dip var bir görünüm var. Oradan oluşabilecek bir pozitif geri dönüş sonrasında gene 843 seviyelerinin gene bize fiyatta bir direnç bölgesi olarak karşı karşıya çıkma ihtimali olabilir arkadaşlar. Ve varsayalım ki bu bölgelerden bir tepki yükseliş geldi ama fiyat 743'ü de geçemiyor bir türlü diye bir hayal kurarsak arkadaşlar, fiyatın gidebileceği düşüşlerin sürmesi durumunda buradaki yukarıya tepkilerden sonrasında 607 bölgesine kadar, 2618 bölgesine kadar hareketlerimizin, düşüşlerin devam etme ihtimali, olasılığı olabilir arkadaşlar. Yani özetlememiz gerekirse kritik bölgelerdeyiz arkadaşlar. İkili dip gibi oluşan bir yapımız var. O bölgenin altına gelip gelmeyeceğini takip edeceğiz. Logaritmik olarak Fibonacci verilerimizde de o bölgede önemli bir destek bölgesinin olduğunu gözlemliyoruz.
Hareketli ortalamalarımıza baktık. Hareketli ortalamalarımızın günlük periyotta altındayız fakat 4 saatlik verilerde dikkat edersek nizami bir şekilde hem hareketli ortalamalarımıza hem Fibonacci verilerimize hem de o bölgede oluşan ikili dipvari verilerimize baktığımızda dostlar önemli bir destek bölgesinde olma ihtimalimizin olduğunu gözlemliyoruz. Bu bölgelerden gelebilecek tepki yükselişleri bizim için şaşırtıcı olmayacak arkadaşlar. Uzun vadeli verilerdeki yükselişlerin devam etmesi için de şöyle güçlü mumlara ihtiyaç var. O sebeple benim ilk beklentim tepki yükselişi olabileceği yönünde, ilk direnç bölgesi olarak da 850 bandına kadar gelebilecek bir hareketle karşı karşıya kalabiliriz diyorum arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Önümüzdeki videolarda videoya gelen ilginize göre yeni bir güncelleme videosuyla karşınızda olabilirim arkadaşlar. Herkese hayırlı hafta sonları, hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz.